It's just a static electricity. Your touch moving to the sound. Your lips are all I need.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Fenerbahçe'nin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu koleksiyon kartlarını beraber açacağız, inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu hediyeyi alan T E D kanalından Enes arkadaşıma teşekkür ediyorum. Ee, evet arkadaşlar, kutunun dış görünüşü böyle. Arkasını da gösterelim. Fenerbahçe lisanslı ürünüdür yazıyor. Lisanslı Fenerbahçe, e, koleksiyon kartı. E, o zaman da fazla uzatmadan açmaya geçelim. Bakalım hangi oyuncular gelecek kadrodan. İlk oyuncumuz geliyor. Evet, ilk oyuncumuz Serdar Dursun. Ee, sevdiğim bir santrafor, forvet. Türkiye arkasına da bakalım. Şöyle. Serdar Dursun ile ilgili bilgiler yazıyor. Ee, hakkında işte Hamburg'da oynamış, Hannover doksan altı altyapılarında işte forma giymiş yazıyor. Ee, başarılı güzel bir oyuncu ama yedek forvetimiz genelde. Diğer karta geçelim. Ee, evet arkadaşlar, bakalım Serdar Dursun'dan sonra, e, hangi oyuncumuz gelecek? Evet, Willian Arao geldi. Brezilya'da. Şöyle gösterelim. E, o da bu yıl gerçekten güzel işler çıkarıyor. Arkasına da bakalım. Şöyle. Willian Arao, e, Flamengo'dan geldi bildiğiniz bir şekilde. yedi sezon boyunca formasını terletti oranın. Güzel bir Brezilyalı orta saha diyebiliriz. Şu an için Serdar Dursun ve Willian Arao'yu bulduk. Bakalım diğer kartta kim gelecek? Bakalım üçüncü oyuncumuz kim gelecek? Attila Szalai, Macaristanlı stoper. Gerçekten Fenerbahçe'de o da çok iyi işler çıkarıyor. Ee, arkasını da çevirelim. Macar defans oyuncusu. Ee, arkalarında bilgileri vesaire yazıyor. Ee, üçüncü oyuncumuz da bu şekildeydi. Serdar Dursun, Willian Arao, Attila Szalai. Bakalım dördüncü oyuncumuz kim gelecek? Dördüncü oyuncumuz King, Norveçli. O da gerçekten bu sene harika işler çıkardı. Avrupa'da olsun, ligimizde olsun. Norveçli King. Şöyle arkasında da bilgileri yazıyor. Evet, Norveç milli takımında oynadığı vesaire işte yazıyor. otuz yaşındaki forvet. E, dördüncü kartımız da bu şekildeydi. E, beşinci oyuncumuz bakalım kim gelecek? Diego Rossi, Uruguaylı. Bu sene Fenerbahçe'deki performansı konuşuluyor, eleştirilen bir isim. Diego Rossi, Uruguaylı. Sol kanat oyuncusu. Evet, arkasında da bilgileri yazıyor. Şöyle gösterelim. Uruguaylı sol kanat oyuncusunu da bulduk. Ee, şu an beşinci oyuncumuzu bulduk. Yani fena gitmiyor bence. Güzel oyuncular çıktı. Bakalım altıncı oyuncumuz kim gelecek?
Altıncı oyuncumuza geçiyoruz arkadaşlar. Ve evet, İrfan Can Kahveci, Türk. Gerçekten o da çok harika işler çıkarıyor. Bazen o da eleştirildiği oldu. Yani taraftarlar ona eleştiriler yağdırdı ama yine de ben başarılı olduğunu düşünüyorum. İrfan Can Kahveci. Evet, arkasında da görüyorsunuz. Gerçekten iyi bir isim İrfan Can. Ben beğeniyorum yani. Uzaktan şutlarıyla da kendisi meşhur. Evet, koleksiyonun şu anlık bu şekilde. Ee, evet, yedinci oyuncumuzu şimdi sizlerle beraber açıyorum. Altay Bayındır. Gerçekten harika bir eldiven file bekçisi. Altay Bayındır, Türk. Evet, gerçekten Bursaspor ve Ankaragücü altyapılarında yetişti. Ondan sonra da zaten bildiğiniz gibi Fenerbahçe'ye geldi. Başarılı işler çıkardığını düşünüyorum. Sevdiğim bir kalecidir. Evet, koleksiyonun şu anlık bu şekilde. Şimdi ise sekizinci oyuncuyu sizlerle beraber açıyorum. Yine bir kaleci Osman Ertuğrul Çetin. Altay'dan sonra ikinci kaleci gelmesi biraz garip oldu ama e, Türk bir kaleci bu da. Gerçekten iyi ama hiç e, fırsat bulamadı. Ertuğrul Çetin. Fenerbahçe altyapısında yetişmiş birisi. Şöyle gösterelim. Evet, koleksiyonumuzun son durumu sekizinci kartımız da bu şekildeydi. Şimdi dokuzuncu oyuncumuza geçiyoruz. üç tane oyuncumuz kaldı. Bakalım kim gelecek. Ve evet, Serdar Aziz. O da Türk stoper. Sakatlıklardan kurtulamadı maalesef. Kendisini çok severim. Bursaspor altyapısında oynamış bir isim. Arkasında da böyle görüyorsunuz. Serdar Aziz gerçekten iyi bir stoper. Şimdi baktığımızda iki kaleci çıkardık. King yine forvet. Dursun forvet. Orta saha. Defans oyuncusu da çıkardık. Bakalım Ferdi Kadıoğlu'nu, Arda'yı, Valencia'yı bulabilecek miyiz? O zaman devam edelim. Evet arkadaşlar, son iki kartımız kaldı. Bakalım onuncu kartta kim gelecek? Ve evet, Mert Hakan Yandaş, Türkiye. Kendisi Bursalı Mert Hakan Yandaş. Güzel bir orta saha. Şöyle arkasını da görelim. Bursa takımında başlamış. Yeşil Bursa takımında başlamış kariyerine. Ee, gerçekten iyi bir oyuncu Mert Hakan Yandaş. Uzaktan şutlarıyla da biliniyor. Komutan lakaplı Mert Hakan Yandaş. onuncu oyuncumuz da böyleydi. Son oyuncumuza geçelim. on birinci oyuncumuz, son oyuncu. Bakalım kim gelecek? Ben de ilk defa sizlerle açıyorum arkadaşlar. Miha Zajc. Gerçekten çok güzel bir orta saha, Slovenyalı. Uzaktan şutlarıyla o da bilinen bir isim. Gerçekten çok başarılı bir orta saha. Beşiktaş'a gideceği konuşuluyor fakat Umarım Fenerbahçe'de kalır diyorum. Ya kendisini çok seviyorum ve kart tasarımını da görüyorsunuz. Diğer oyunculara göre daha farklı geldi. King, sonra Rossi, İrfan Can Kahveci, Altay Bayındır, Ertuğrul Çetin, Serdar Aziz, Mert Hakan Yandaş ve Miha Zajc geldi. Son olarak da kart tasarımlarını da görüyorsunuz. Buradan Fenerium gerçekten bu işi yapmış diyorum. Yani hepsi çok güzel, özel gönderilmiş. Ee, son olarak da arkadaşlar bu kartın şöyle kutuyu da gösterelim. Kutunun yanında e, özel bir kart da geldi. Bakalım bunun içinden kim çıkacak? Bunu da e, sizlerle ilk defa beraber açacağım. Evet. Evet arkadaşlar, on bir tane oyuncuyu sizlerle beraber açtık. Şimdi sıra geldi on ikinci oyuncu. Son kartımız, özel kartımız. Bakalım içinden hangi oyuncumuz çıkacak? Sizlerle beraber açacağım. Evet, arkası da bu şekilde. Şimdi sizlerle beraber açıyorum. Ee, özel serisi şimdi Batshuayi, Belçikalı forvet. Batshuayi, özel oyuncumuz da Batshuayi geldi. Gerçekten harika ya. Şöyle çıkaralım. Bu bir tane kutu. Bir tane daha var böyle. Jelatinle gelmiş. Michy Batshuayi gerçekten başarılı bir santrafor forvet. Belçikalı. Ee, bir tane daha jelatin çıktı arkadaşlar. Şöyle çıkaralım. Batshuayi'nin özel kartı on ikinci oyuncumuz da Batshuayi geldi. Son olarak hepsini tekrardan gösterelim sizlerle. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ee, bu hediyeyi alan T E D kanalından arkadaşım Enes'e çok teşekkür ediyorum. Doğum günü hediyesi olarak bana almış. Gerçekten çok özel ve çok güzel bir hediyeydi. Ee, ona çok teşekkür ediyorum. Ee, evet arkadaşlar, bugün sizlerle Fenerbahçe'nin oyuncularını, kartlarını inceledik, açtık. Ee, daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.